Azade Hanım değildi. Derya'ydı bana bunu yapan. Beni yakmaya çalışan Derya'ydı. Adım kadar eminim bundan. Babaannem niçin koruyor Derya'yı? Böyle bir olaya rağmen nasıl sahip çıkıyor hala ona?
Merak etme. Seni her kim kaçırdıysa, kim öldürmeye çalıştıysa yaptığı yanına kalmayacak.
Her kim yaptıysa mı? Ya sen bana inanmıyor musun? Derya'ydı diyorum. Böyle bir konuda yalan söyleyeceğimi mi düşünüyorsun gerçekten? Amacım birilerini suçlamak, birilerine iftira atmak olsaydı bunu ta en başında yapardım. Sen, sen bana değil ona inanıyorsun. Yoksa o kadının hala bu çatı altında olmasının başka bir izahı olamaz.
Bu meseleye karışmanı istemiyorum.
Olayın mağduru benim. Nasıl karışmam? Eğer o gün kulübeden beni kurtarmasaydın şu an karşında yoktum. Ölmüştüm. Diri diri yanarak ölmüştüm, anlıyor musun? Hatta belki de ikimiz de ölmüştük. Sen susabilirsin ama ben susmayacağım.
Aç gözlerini. Aç gözlerini. Aç gözünü seveyim, aç. Aç bak ben buradayım. Geçti bak buradayım, yanındayım.
Beni öldürmeye çalışanın Derya olduğunu herkese kanıtlayacağım. Ne olacaksa olsun.
Karışmayacaksın dedim. Ben ilgileniyorum. Senlik bir durum yok.
Bu benim.
Tek kelime daha etme. Anladın mı? Umarım bu kez dinlersin.
Baran, akşam telkari sanatının geleceği ve koruma çalışmaları hakkındaki toplantıya katılabilecek misin? Ne durumdasın?
Kerem şarjım çok az. Her an kapanabilir.
İstersen daha sonra.
Kapandı.
Burada.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şapkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben?
Annem ben küçükken hep bu türküyü söylerdi de. Kusura bakma.
Ben de çok severim bu türküyü.
Ben uyuyorsun zannettim.
Uyumuyordum. Sakinleşmek için biraz müzik dinlemek istedim.
Lütfen sen karışma bu işe. Biliyorum sürekli aynı şeyleri söylüyorum ama beni dinle.
Elimde değil. Haksızlığa dayanamıyorum. Kötülerin bu kadar rahat hareket etmelerine dayanamıyorum.
Şirketten arıyorlar. Açmam lazım. Efendim?
Buradaymış.
Ne haber? İyi misin? Gerginliğin geçti mi biraz?
Kurtulacağını zannediyorsun değil mi?
Neden bahsettiğini anlamıyorum tatlım.
Bu işten yakanı sıyıramayacaksın.
Niçin yalan söylüyorsun? Ben sana ne yaptım ki?
Bir de utanmadan soruyor musun hala?
<laughs> Soruyorum tabii. Yok seni kaçırıp kulübeye hapsetmişim de. Yok yapmaya çalışmışım da. İpe sapa gelmez bir takım iftiralar.
Hepsi gerçek. Ve çok yakında herkes senin nasıl bir hasta olduğunu görecek.
Hayır, sen kimsin ki ben sana zarar vermeye çalışayım? Daha düne kadar kenar mahalle kızıydın. Karabeyleri gelin geldin diye. Kendini prenses falan mı sandın birden?
Yeter. Seni dinlemek istemiyorum artık.
Aa, ama niye sinirlenecek ne var? Tatlı tatlı konuşuyorduk.
Aynada yüzüne nasıl bakabiliyorsun merak ediyorum. Nasıl tahammül ediyorsun kendine?
Ne yapıyorsun sen burada? Kapat demedim mi sana bu konuyu?
Sen yaptın. Biliyorum. Ve çok yakında ben bunu kanıtlayacağım. Herkese rağmen.
Duydun değil mi benim nasıl
Neden yapıyorsunuz bunu? Neden Derya'yı bana karşı koruyorsunuz hala?
Sen ne cüretle bana hesap soruyorsun?
Hesap sormak değil bu. Sadece gerçeği söylemenizi istiyorum. Bakın beni sevmemenizi anlıyorum. Ama burada sadece söz konusu ben değilim. O yangında torununuz da ölebilirdi. Sizin ailenize, torunlarınıza ne kadar düşkün olduğunuzu biliyorum. Onlar için dünyaları bile yakıp yıkacağınızdan eminim. Ama şimdi torununuzun hayatına kasteden o kadına nasıl sessiz kalabiliyorsunuz?
Torunumun hayatına kasteden Derya değil, sensin. Bu eve adımını attığından beri ailemin başından felaket eksik olmadı.
Yapmayın Azade Hanım. Derya çok tehlikeli biri. Beni diri diri yakmaya çalıştı. Bundan ötesi var mı? Nasıl böyle bir insana arka çıkabiliyorsunuz?
Sen hangi cesaretle, hangi tecrübeyle bana hesap soruyorsun?
Azade Hanım. İnadıma mı yapıyorsun? Sana bu meseleden uzak dur dedim.
Ben bir şey yapmadım. Derya'yı korumasının yanlış olduğunu söyledim sadece.
Söyleme. Babaannemle bu konu hakkında tek kelime bile konuşma. Daha ne kadar söyleyeceğim?
Sen de onlar gibi düşünüyorsun. Bana inanmaktansa onlara inanmak daha kolayına geliyor çünkü.
Yeter. Bu meseleden uzak dur artık. Anladın mı? Nasıl durduracağım seni? Nasıl? Nereye? Sana bir soru sordum. Nereye?
Ardiye'de yatacağım. Bana inanmayan biriyle aynı havayı bile solumak istemiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin.
Sen benim sahibim değilsin. İstediğim yerde kalırım.
Benimle inatlaşma. Beni yapmak istemediğim şeyleri yapmaya zorlama.
Neden? Neden gitmeme izin vermiyorsun?
Çünkü öyle istiyorum. Nasıl bir inat bu?
Hayır, hem inanmıyor hem de izin vermiyor. Ben de niye dinliyorsam.
Sallama şunu.
Neden hala güvenmiyor ki?
Bilerek mi yapıyorsun?
Ne oluyor? Ne yaptım yine? Niye öyle bakıyorsun? Ardiye'ye gitmeme izin verseydin bu sesi duymak zorunda kalmazdım.
Sallamasan yine duymak zorunda kalmayacağım.
Sakinleşmem gerek. Kusura bakma.
Ver şunu.
Her istediğini yapmak zorunda değilim.
Bazen keçi mi inatçı sen mi çözemiyorum. Kesin evde okulda senin lakabın keçi falandır.
Sen nereden biliyorsun?
Müneccim olmaya gerek yok. Topla bacağını. Yaklaş. Gürültü yapmadan da sakinleşebilirsin. Değil mi?